Hepinize <clears throat> sesmen oldu lan benim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ikinci projemiz. Bunun yanına koyacak araba yoktu. Ben de bunu koymak istedim. Audi'nin A dört kasası sanırsam. Arabayı ben bunu boyamıştım sprey boyayla. Bak bu taraflara iyi tuttu. Buraya bir şey demiyorum. Ama yani şey yani bu tarafı boya hatası var mesela. Şuraya biraz girdi. Yani bu durumlardan dolayı arabayı kaplıyoruz. Şimdi söz konusu tornavidayla ellerde. Bak gene açıyoruz. Alıştım artık hani. Bak çok basit. Yeni platformumuz bu arada nasıl olmuş? Yani gene garajımız duruyor arkadaşlar ama sadece orada yapamadığım için oranın üstünde orası sergi garajı. Kullanabildiğim zamanlar bunu kullanacağım. Normal zamanlar düz masada. Yani düz renk olmasın istedim. O da sarı bir tane koydum böyle yere. Her yer sarı artık. Güneş dünyaya düşerse ne olurun cevabı. Ama bu arada da var. Ben buna işlem yapmışım zaten. Ama bu nereden çalışıyor işte o var. Ne bu? Yani ne ışık mı yaptınız? Işık yapmışlar ama tutmamış. İşlemini söktük. Şimdi bu altındaki işlemi sökeceğiz. Bakın. İyi bir folyo. Şimdi bu kadar sert olması imkansızdı. Şu kabloları da koparalım ya. Bir tane akım var yani, bir topu atıyor. O akıma döndü aynı. Onu da Instagram'a giderseniz o akımı da paylaşmış bulunmaktayım. Her yer tabii bulundu. Hiç korkmayın arkadaşlar, bir şey etmez. Su olmadığı sürece, hatta suya bile gerek yok. İşte bu. Buraya direkt basım yapılmış. Şimdi arkadaşlar arabayı nasıl dağıtacağız? Böyle kaplayacağız. Çünkü bu arabanın torpidosu direkt buraya basılmış. O yüzden biz yalnız Medarı iftarımızı unutmuşuk. Medarı iftar. Şimdi bir şöyle bir parça keseyim bir. Bir daha buraya git gel yapmayayım hiç. Hmm. Şu kadar bir parça kestim. Bu arabaya inşallah yeter. Başlıyoruz. Çok hafif. Bagajını keseceğim şu an arkadaşlar. elli dört, kırk beş santimmiş. Şöyle olacak herhalde. Bu arada bazıları soruyor bana. Instagram'dan gelenler var. Mesela şey diyorlar. Neden folyo açarken falan çekmiyorsun? Kameram büyük olsa her yeri çeker. Geniş açılı bir kameram olsa iPhone on bir falan. İşte bunun için kanalıma abone olmanız gerek. Para yesin ben alayım arkadaşım ya. Allah Allah. Ya hadi lan bir git. Lan bırak, lan bırak, lan bırak. Ben araba yaptığım zaman herkesin dediği şey lan bırak, lan bırak, lan bırak. Ondan sonra da herkese inadı yapıyorum. Var ya öyle bir akım. Lan bırak. Ben lan bırak yapıyorum. Bu arada akımlarımızı hazırlayan Hazal Coşkun'a da buradan selamlarla ve çok teşekkür ediyoruz. Şöyle bir ayar çektik gördüğünüz üzere. Yani neredeyse böyle bir şey oluyor. Baya güzel oldu ama ya. İlk defa arkayı bu kadar güzel yaptım. üç beş dakika oldu arkadaşlar, ben bagajı halledip geleyim. Arkadaşlar şu an durum bu. Nereyi kapladık derseniz kapıyı kapladık. Arka taraf full kaplandı. Ve bu arada arabayı yakmış bulunmaktayız. Çakma. Bir an ne oldu? Dozajı açtı.
Alev topuna döndü araba. Yani sen bu da onun gibi olacak herhalde. Detaylı videosunu yayınlayamadım Instagram'da, onun için herkesten özür dilerim. Yayınlayacağım ama. Hadi ben kaplayıp geliyorum. Son durum. Arkadaşlar son durum bu. Gördüğünüz üzere. Yapıldı gayet güzel bir şekilde aracımız. Ben buna burada sonda bir kurutma makinesiyle bir üzerine geçeceğim. Daha iyi otursun diye şuna da geçeceğim. Yani şu iki gün şu iki gün sürdü zaten. Bu iki gün müydü, bir gün mü, öyle bir şey sürdü. Bu da herhalde sanırsam bir gün alır bu. Bu, bu, bu ona göre daha şey, hatlar biraz daha zor ama gene yani ba- basit yaptık. Benim korktuğum yer tamponlarıydı. Biraz daha bu girintili çıkartılı biliyorsunuzdur Audi'nin. O da yani gayet kolay oldu. İki parçaya ayırdım tamponu. Mesela şöyle bütündü bu. Koptu, o da ikiye ayırdım. Buraya ayrı yaptım, oraya ayrı yaptım. Gayet güzel oldu. Ve sonuna kadar devam ki. Hadi bakalım, ben gidiyorum. Bye bye. Oo, tamam. Bu iğrenç sesleri geçin. Arkadaşlar araçta şu an böyle bir sorun oldu. Patla, patladı boyası bildiğiniz. Şimdi hafif bir zımparalayacağız şurayı şöyle. Yani kalkıyor baya boya geliyor yani. Baksana. Sanki folyo kazıyormuşsun gibi. Yani burayı iyice böyle temizlemek gerekiyor. Üzerindeki boyadan dolayı herhalde. Böyle etti. Kat kat olmuş çünkü. Aha. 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 Yani gördüğünüz gibi böyle boyası geliyor. Heh. Buralar hep toz oldu arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi hemen geliyorum. Ha arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Koronaya dikkat edelim. Abi harbi gözüme geldi ya. Lan böyle işim olur. Bir daha deniyoruz. Arkadaşlar koronaya dikkat edelim. Öf lan.
Ben gözüme girdi. Kolonya hala video çekiyor ya. Bakın. Şimdi bir burayı kolonyalayacağız. Tamam. Her yeri iyice bir kolonyaladık bakın. Yani boyayı ilk kazıması bulunuyor. Şöyle boya, boya bayağı gevşemiş. Hani folyo gibi olmuş. Demek ki bitkin bir boyaydı. Bak geliyor yani. Her yer toz oldu böyle. Eti cracks gibi. Şimdi kaplamaya arabayı hazır hale getirdik. Şöylece keselim. Ha bu arada bir şey ise kaç bölümdür söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Son durum bu yani şu anlık. Biraz daha çekeceğiz. yirmi yedi dakika on dört saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Araç bitti. Şu an yerleştirmeyi yapacağız sizlerle birlikte bunu. Tamam. Şimdi jantları şuraya koyalım. Böyle mi? Yok şöyle. Şimdi şuradan bunu oturtacağız. Bu tabi burayla bağlantılı oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim mal gibi oraya oturtmaya çalışmayın. Yoksa arabanın sonu kötü gidebilir. Tamam arkadaşlar bu oturdu. Ve size son şeyi gösteriyorum. Bu kadar. Evet. Tornavidaları da oturtalım.
Baya buralarda toz oldu arkadaşlar. Ne? Aha, sıkı oldu. Eskisinden daha güzel oldu bence. Sadece biraz daha basık gibi gözüktü. En azından daha güzel durdu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay. Bu arada koronaya da dikkat edelim. Kameraya girmiş bak. Koronaya da hani bir daha alıyoruz. Koronaya da dikkat edelim. Tamam mı? Haydi görüşmek üzere. Bay bay.